Redball, kırmızı bir top, Redball zıplıyor hop hop. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Süreli oynamaya devam ediyoruz. Karanlık Fabrika kırk üçüncü bölüm boss gelecek. Bakalım neymiş? Bismillahirrahmanirrahim. Oy patla, patlangoç şey pa, pa, mülayim, bombacı mülayim. O zaman hazır mıyız? Bismillah, bakalım neymiş bir görelim. Hayır! Hayır, <laughs> daha başta. Daha başta. O zaman bismillah. Çok kızdım. Peki. Dur. Süre... Yahu! Tamam. Şöyle kandırdım. O zaman izleyin abinizi, yes. Selamını. Oy o ne? Bu ne yapacağım? Bunu bir yere götüreceğim kesin. Çevir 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 kıvır çevir kıvır çevir sağ. Dur dikkat. Şöyle. Allah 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 Allah. Yes. Nereye git? Aa, buton varmış. Tamam. Ay sürem çok azaldı. Selamünaleyküm. Bu ne? Selamünaleyküm. Hayır. Selamun. What?
Oh yeah.
Hayır. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım ben onu? Ne o ki? Ne ki o? Tamam, selamünaleyküm. Tamam, iyiyim, iyiyim, iyi gidiyorum. İyi gidiyorum. Bunu öğrendik. Bunu buradan buraya alacağız. Bunu buradan böyle götüreceğiz. Sonra buradan bunu böyle ittireceğiz. Selamünaleyküm. Ondan sonra bunu ittireceğiz. Tamam, buralar kolay. Buralar easy peasy. Sonra dur şurası. Burası bir. Burası iki. Ya hayır. Onun. Onun. Aa, benim onun üstüne çıkmam lazım galiba. Ne diyorsunuz? Ih. Ih. Çok iyi. Ih. Süre. No! Çok yaklaşmışım. Peki. Allah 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 Allah. Gel. Sen kimle uğraştığını bilmiyorsun. Güzel. Hadi. Ay! O gitti sandım ben. Niye gitmedi? Neden öyle oldu ki? Tamam. Sıkıntı yok. No problem. No problem. Ay vakit kaybettim. Şurada vakit kaybettim. Ya burayı hızlandırmanın bir yolu olmalı ya. Buraya, buradan, buraya, buradan. Yes! No! What? Dur bakayım. Gümüş mü? Şaka mı? Ya milisaniye kalmıştı. Milisaniye. No! Kabul etmiyorum. Hayır. Tamam gel. Ah! Şu an çok kızgınım. Ben sinirliyken daha çok iyi yaparım. Biliyorsunuz onu. Hop zıpladım. Gel.
A few moments later.
<laughs> Daha ne kadar her şey ters gidebilir ki? Pes etmek var mı? Pes etmek yok kardeşim. Bizim kitabımızda ve...
Pes sadece bir futbol oyunu adı. Bizim kitabımızda pes etmek diye bir şey yok. Sonuna kadar mücadele var. Başaracağız. Biz neleri başardık neleri. Biz neleri başardık hatırlayın, önceki bölümleri izlemeyenler izlesinler. İmkansız bölümleri geçtik biz. Bu nedir bu? Bu da easy peasy. Gel. Çok konsantreyim. Çok iyi. Yes! Baby! Çok mutlu oldum. Ya pes etmek yok. Ne oluyor? Bir dakika. Ne oluyor? Ne yapınca? Ay, <laughs> cızıt oldum. Cızıt, cızıt oldum. Tam o geçerken geçmem lazım demek. Tamam. Çok iyi. Çok iyi bu arada. Bu ne ki bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Yok artık. Ne o, amacım ne? Aa, onu götürmem lazım karşıya, nasıl götüreceğim? Nasıl yapacağım ki onu? Abo! Ya onu nasıl ittirebilirim ki? Bakacağız, öğreneceğiz. Dur. Dur. Şöyle, ha buradan ittireceğim birazcık. Buradan, ay çok gittin. No, <laughs> tamam anladım galiba. Bakalım o zaman olacak mı? Tamam çok gittin, çok gittin, çok gitme. Çok gitme, çok gitme sana. Top zıplatıyorum kafamda sanki. Top zıplatıyorum, futbol topu zıplatıyorum kafamda sanki. Demirden top. Aa çok sinirlendim. Yok sinirlenmedim, şaka yaptım. Hop. Tamam. Peki. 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 Birazcık şöyle. Tamam çok gitme. Çok gitme. Please. Please çok gitme. Çok gitme sana. Anam niye çok gidiyorsun? Azıcık gitsen yeterli. Şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Ah ölümlü dünya, ölümlü insan. Halim olsan, zalim olsan. Impossible. Impossible. Yani acaba orada dururken bir daha mı ittirmem lazım gibi düşündüm ama onu nasıl ayarlayacağız bilmiyorum. Deneme bir iki üç. Bir deneyelim. Deneyelim. Şöyleyken şöyle, yes! Yes! Aklımda bin yaşayayım, ne olur ölme. Ne olur ölme. Ne olur ölme. Tamam anladım onu. Çok iyi gidiyorum. Boss! Boss'a gidiyorum. Boss'a gidiyorum. Boss'a gidiyorum baby. İşte bu. Zeka. I Q iki yüz. Boss hoş geldin. Sen kimsin sen? Bir dur bir. Bir dur bir. Sevgili sese gelenlerle konuşuyordum ben. Neydi bu? Bakalım. A, böyle koşacağım. Sonra yorulmuş. Hop bir tane vurdum galiba. Öyle miydi? Hayır, hayır, dur, öğreneceğiz öğreneceğiz. Sonunda boss geldi be. Tamam. Oh, oh gel. Gel. Hop. Gel bakayım sana bir dışk al sana bir. Tamam iyiyim iyiyim. I am good, I am good. Gel bakayım, yoruldum değil mi? Yoruldum tabii.
Oh! Gel bakayım gel. Güzel, üç canı kaldı. Dikkat etmem. Hayır! Huh! Ne yapacağım ki burada şimdi? Tamam, iyiyim. Sıra bunda, sıra bunda. Huh! Tamam, sıra ortadakinde. Şurada. Çok konsantre. otuz iki bin beş yüz like bu arada. Hemen. Hemen unuttunuz değil mi? Unuttunuz tabii. Like. Bu kim? Geri geldi. No. Ne yapacağım? Bu kim? No. Aa! Hayır. Hayır, en baştan. Oh no. Şşt, şşt. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Aa! Geldi, hakim ol. Ne yapmam lazım? Onlara vurmam mı gerekiyordu? Orayı bilmiyorum ki. Üstlerinden atladım ama yine de patladım. Terbiyesiz patlangoçlar ya. Çok güzel. İki can kaldı. Çok güzel. Bir, yok iki canı var hala. Nasıl olacak? Vurmam mı gerekiyor ona? Çok güzel. Ne yapacağım anlamadım. Kamera geliyor bunlar. Ha! Onun yanındayken patlatmam gerekiyor galiba. Tamam, deneyeyim. Deneyeyim ama çok zor. Yes! Onun yanındayken patlatmam gerekiyormuş. Sabır. Patient. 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 Patience. Yes! Bitti! Güle güle demirden dikenli pis boss. Güle güle baby. Hoppa. Arkadaşlarımı kurtarıyorum sonunda. Yay! Kırmızı toplar. Red ball'lar. Red ball. Karanlık fabrika gömüldü artık. Karanlık değil. Güneşler açıyor. Güneşler açıyor. Yel değirmenleri dönüyor. Arkadaşlarım nasıl da mutlu. Bahar geldi. Mis gibi. Oh çiçekler ve dünya kareydi. Artık dünya düz oldu. Şey düz oldu. <laughs> Dünya yuvarlak oldu. Ay Savaşı bölümü. Bakın size bir şey göstereceğim. Dikkat. Bak yeşil tepeler full süreli bitirmişim, hepsi altın. Ormanın derinlikleri full süreli altın. Karanlık fab... kırk beş niye bronz? Süresi varmış. No! No!
Süreliymiş bu da. Boss süreliymiş. Ya nasıl ya? Güzel. Şu bir. Çok kızdı ama ben bak bir şey yapmıyorum ben süreyle ilgili. Her şeyimi dört dörtlük yapıyorum şu an. Eğer pislik olursa saymam. Şu iki. Sonuncu, sonuncu lütfen. Hiçbir şey geç yapmadım please. Yes! Sözüm söz. Bronzda bitirmem. Altında bitiririm. Gold süre baby. İşte bu. Karşınızda Hasan Mustan. Sesegel Hasan Mustan. Oyunların kralı. Bir sonraki bölüm ne yapacağız biliyor musunuz? Ay Savaşı'na başlıyoruz. Ama şuradan bir tıklayıp bakalım mı? Bir spoiler olsun. Bir sonraki bölümün spoilerı. Dünyamız yuvarlak oldu artık. Eyvah eyvah. Kare bir şey geliyor. <laughs> Hey, dünya, bu sefer de ayı kara, kare yaptı. Dünya... Redball diyor ki yine mi ya diyor. Yine mi başlıyoruz diyor. Ve ve bakalım şu anda uzaydayız. Bu sefer de ayı. Aa bak yer çekimi çok düşük burada. Bu sefer de ayı. I know. Bu sefer de ayı düz yap şey yuvarlak yapmamız lazım. Hep düz diyorum, kare yapmışlar. Bir bakalım, tabii sürede belli bir sürede bitirmemiz lazım. Yine altın yapacağız gençler. Çünkü biz zaten bunu oynadık biliyorsunuz Egemen Kaan'la ve birinci bölüm bitirdik. Gold sürede bu arada konuşurken spoiler. Bir sonraki bölümün fragmanı olmuş olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Sınavlarınıza e, çok iyi çalışın. Derslerinize çok iyi çalışın, olur mu? Tembellik etmeyin. Videoları, oyunları hep böyle ödevlerinizi yaptıktan sonra yapın. Yemeklerinizi güzel yiyin ve dişlerinizi fırçalamayı unutmayın. Sizi çok sevdiğimi hiç unutmayın. Aşağıdan like butonuna basın ve abone olmayanlar abone olsunlar. Sizi seviyorum. Bye.